Yeni bölüm yılı kapatan inanılmaz iyi bir bölümdü. Satürn'ün çok ama çok güçlü bir şeytan olduğunu gördüğümüz, gizemli bir karakterin Luffy'ye yardım ettiği ve bazı gerçeklerin açığa çıktığı çok dolu bir bölümdü. Eğer yemeğin önündeyse dikkatini bana ver. Çünkü bu bölüm buna değer. Bölüme geçmeden önce yılın son bölümü incelemesine yakışan rekor bir beğeni bekliyorum. Türkiye topluluğunda maksimum sekiz bin like'ı görebildik. Acaba bunu aşabilecek miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum. Hem bana da güzel bir yılbaşı hediyesi olmuş olur. Tabii kesinlikle abone olmayı da unutmayın. elli bine çok az kaldı. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi. Çok özür dilerim babacığım. Bölümün ismi, bölümde Kuma'nın yaptığı fedakarlıkların hakkını veremediğini düşünen Bonnie'nin söylediği bir sözden geliyor. Bölümün ilk sayfasında Vegapunk, Bonnie'ye Kuma'nın anı baloncuğu sayesinde her şeyi görüp görmediğini soruyor. Bonnie olumlu bir cevap verdikten sonra Kuma'ya verdiği sözü tutamadığını söyleyen Vegapunk üzülüyor ama üzüntüsü Bonnie'nin sarılmasıyla beraber bitiyor. Ki bu söz hatırlıyorsanız Kuma'nın Vegapunk'tan Bonnie'ye yaşadıklarına dair hiçbir şeyi anlatmamasını istemesiydi. Vegapunk'ı iki yıldır boşuna kin güttüğünü anlayan Bonnie içten bir şekilde özür diliyor ve o vakit Vegapunk Kuma'nın Bonnie'ye veremediği onuncu yaş günü hediyesini Bonnie'ye veriyor. Safir bir kolye, güneşe benziyor. Bunu sonsuza dek saklayacağım. Bunun üstüne Vegapunk onun ne olduğunu söylüyor. Bunun koruyucu bir tılsım olduğunu söyledi. Güneşe benzeyen koruyucu bir tılsım. Tabii ki de Kuma, o çok görmek istediği kölelerin yüzünü güldürüp onları koruyan güneş tanrısı Nika ile bağdaşan harika bir hediye vermiş. Bu hediyeyi unutmayın ve devam edelim. Vegapunk Bonnie ile uzun uzun konuşuyor. Bonnie de artık Luffy'nin Dragon'un oğlu olduğunu biliyor. Vegapunk ise hem Kuma'nın hem Dragon'un çocuğunun burada olmasının garip bir kader olduğunu söylüyor ve ardından şunu ekliyor. Yaşananlar için özür dilerim Bonnie. Artık benim ne kadar değersiz biri olduğumu biliyorsun. Ben kiralık bir bilim insanıyım. Onun emirlerine uyuyorum. Bonnie ise bunun üstüne şunları söylüyor. Yanılıyorsun. Gerçek kötü o adam. Günümüze dönüyoruz ve Satürn'ün Bonnie'yi elleriyle sıktığını görüyoruz. Baban Kuma gerçek anlamda bir ölü. Franky, Vegapunk ve Sanji kelimenin tek anlamıyla hareketsiz haldeler. Luffy yemek istiyor. Atlas ise hareket edemediğinden ötürü ona yemek veremiyor. Kizaru ise Vegapunk'ı öldürme görevini düşünmek yerine artık tehlikede olan Bonnie'yi ve Sentomaru'yu düşünüyor. Bu aslında Kizaru'nun ne Akainu kadar gaddar ne Fujitora kadar yufka olduğunu, yani tam olarak gri, ortada olduğunu bize güzel bir şekilde gösteriyor. Zira Kizaru, Sentomaru ve Bonnie'den çok Vegapunk'ı tanıyor. Az önce Vegapunk'ı öldürmekten bahsederken şimdi zor durumda olan Bonnie ve Sentomaru'yu düşünüyor. Aslında tam olarak bu sebepten ötürü insanlar Akainu'ya mutlak adalet, Fujitora'ya onurlu adalet derken Kizaru'ya belirsiz adalet diyor.
Gerçekten Kizaru'nun One Piece'te kendine has, orijinal bir psikolojiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu sahnelerden sonra Morgans'ın bastığı gazeteleri okuyan halkı görüyoruz. İnsanlar Yonko'nun dahil olduğu bir kuşatma mı? Ohara olayından daha büyük bir şey. Kendine dikkat et Doktor Vegapunk diyor. Ki bu sözde bize aslında anlatılmak istenen dünyayı şoka uğratacak o olayın ne olduğu belli olmuş oluyor. Halk Vegapunk'ı bu kadar seviyorsa onun ölümü dünyayı şoka uğratır. Ve tabii ki bunun suçu Hasır Şapka korsanlarına atılır. Bu sahnelerden sonra Kuma'nın az önce ışınlanarak ayrıldığı Kamabakka Adası'na gidiyoruz. Dragon Kuma'nın nereye gittiğini sorguluyor. Iva ise intikam almak için Mary Joyce'e giderdim ama biliyorsun ki Kuma farklıdır diyor. Dragon'un sanki Kuma'nın peşine gidecekmiş gibi bunu sorması garibime gitti. Zira gerçekten peşine düşecekse Kuma'nın nerede olduğunu kolay bir şekilde çıkarabilir. Shaka sezon başında Dragon ile telefon konuşması yapmıştı. Oradan bilgi almak onun için zor olmamalı. Tabi Dragon öğrenip de Egghead'e gelir mi bundan pek emin değilim. Sahne tekrardan Satürn'e geçiyor. Bonnie şansını deniyor ve Nikamsı bir gelecek deyip Satürn'e saldırmaya çalışıyor. Tabi Satürn Nika'yı duyunca anlık olarak şaşırıyor. Garip olan şey şu ki Bonnie Satürn'e dokunur dokunmaz kendini güçsüz hissetmeye başlıyor. Yani gücünü kullanamıyor. Tam o vakit Luffy'nin yemek yediğini görüyoruz ve Satürn bu yemeği kim getirdi böyle? Hemen onu Kairosekileyin diyor. Şimdi burada konuşacağımız bir iki şey var. bir. Bonnie Satürn'e dokunur dokunmaz kendini güçsüz hissetti. Yani bildiğiniz Kairoseki ile temas etmiş gibi oldu. Bu gerçekten Satürn'ün gücünü bambaşka bir seviyeye getiriyor. Bakın bir Yonko'nun en güçlü üçüncü adımı bile şu an hareket edemiyor. İnsanların hareket edemediği, bakanların kellesinin uçtuğu, dokunanların güçsüzleştiği muhteşem bozuk bir güçten bahsediyoruz. Tabii tüm bunlara rağmen Luffy yemek yiyebiliyor, yani hareket edebiliyor. Dolayısıyla bu karşımıza bir soruyu daha çıkartıyor. iki. Luffy'ye hareket edebilen hangi kişi yemek verdi? Benim burada ilk adayım kesinlikle Kizaru. Çünkü Luffy'nin yemek yediği panelden bir sonraki panelde Kizaru'nun doğrulduğunu görüyoruz. Yani alanda hareket edebilen iki kişi var. Luffy ve Kizaru. Kizaru bölümün başında yatıyordu ve Luffy'nin yanında yemek yoktu. Şimdi ise doğrulmuş bir şekilde duruyor ve Luffy'nin yanında yemek var. Bu ancak ve ancak ışık hızında bir insanın yapabileceği bir şey. Ayrıyeten Luffy'nin yemek yerken onun hemen solunda duran tabağa bir bakın. Orada bir tabağın içerisinde ramenin olduğunu görebilirsiniz. Kizaru Egghead'e gelmeden önce aynı tabaktan ramen yiyordu. Az önce Vegapunk'ı öldürmeye çalıştı, şimdi ise Luffy'ye yardım ediyor. Ne demiştik? Belirsiz adalet. Bir diğer ihtimal ise adada bulunan ve gizlilik konusunda üst düzey karakterler olan Lafitte ve Catarina Devon'un gizli bir şekilde Luffy'ye yardım etmesi.
Bunu yapmaları oldukça mantıklı ve karasakalvari bir hareket olur. Zira Luffy kendine gelirse Satürn'e saldırır ve iki tarafta enerji sarf etmiş olur. Bu onların işlerine gelir ve planlarını daha rahat bir şekilde işlemelerini sağlar. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bazı sahnelerin gerçekleşmesi için bazı mantıksız olayların meydana gelmesi beni hiçbir zaman rahatsız etmemiştir. Yani Sanji'nin burada hareketsiz kalması her ne kadar beni elinden oyuncağı alınmış bir bebek psikolojisine soksa da benim için bir sorun yaratmıyor. Ama bir itirazım var. Satürn'ün elinde Bonnie var. Hemen sağında ise dokuz yüz yıl önceki rakibin mirasçısı, yeryüzündeki en güçlü meyvelerden bir tanesini yemiş Yonko Luffy duruyor. Yani amaç Luffy'yi zindana atıp meyvesini kontrol altına almak olabilir. Çünkü Luffy ölürse meyvesi yine dünyada başka bir noktada ortaya çıkacak. Ama amaç bu değilse ve Luffy'nin büyük bir tehdit olduğuna inanılıyorsa burada en azından Satürn'ün Bonnie'den çok Luffy'ye odaklanmasını isterdim açıkçası. Bölüme devam edecek olursak Satürn'ün uzun uzun Bonnie'ye bir açıklama yaptığını görüyoruz. Bonnie, sahip olduğun gücü bana borçlusun. Bu sözlerden sonra aslında Bonnie'nin Satürn tarafından bir denek yapıldığını ve gücünün olası geleceğe uygun şeylere kendisini dönüştürebildiğini açıklıyor. Bu özelliğin dezavantajı gerçekler ortaya çıkınca, yani olasılık yok olunca Bonnie bu gücü kullanamıyor. Bu neden Bonnie Satürn'e Nikamsı gelecek ile saldırırken Satürn'ün Nika ve asıl şapkanın yeni beyaz formu arasında bağlantı kurmamış dediğini açıklıyor. Çünkü bağlantı kursaydı ve Luffy'nin Nika olduğunu anlasaydı bu olasılık olmaktan çıkacak ve Bonnie bu gücü kullanamayacaktı. Geçen bölümde bunu söylemiştim. Bonnie, Luffy'nin Nika olduğunu ancak ve ancak davul sesiyle anlayabilir. Satürn Bonnie'ye bu özelliğin şeytan meyvesi yedirilmeden şeytan meyvesi özü sayesinde Bonnie'ye geçtiğini açıklıyor. Ve tam olarak deney de buymuş. Satürn bu dediklerinden sonra acayip bir şey daha açıklıyor. Annenin sekiz numaralı eş olması için kutsal toprağa getirilmiş olması hakikaten ironik bir durum. Onun sonu benim için ilaç deneylerimde denek olmak oldu. Tıpkı diğer başarısızlıklar gibi o da safir pul hastalığına yakalandı. Yani aslında Kuma'nın sekiz yaşından şu ana kadarki çektiği tüm acıların tek sebebi Satürn'ün varlığı. Bonnie de bunu fark ediyor ve sinirle ağlamaya başlıyor. Burada aşırı ilginç bir durum var. Satürn Ginny için sekiz numaralı eş diyor ama spesifik birisinden bahsetmiyor. Örneğin Carlos on üçüncü eşini alıyordu ve birinciden beşinciye kadar olan eşlerinden bıktığını söylüyordu. Japonca'da erkek kutsal ejderler Sei ile hitap edilirken kadın olanlar Go ile hitap edilir. Ve Imu'ya bin altmışıncı bölümde Imu Sei olarak hitap edilmişti. Hatta önümüzdeki anime bölümünde bunu sesli olarak duyabilirsiniz. Güzelliğiyle nam salmış Ginny'nin Imu'nun sekizinci, Vivi'nin ise muhtemel dokuzuncu eş olacağı bir teori ortaya sunsam biraz çarpıcı olurdu. Ama kayıp yüzyıldan bu yana dokuz yüz yıl geçtiğini varsayarsak ve birinci eşin de Lily olduğunu baz alırsak bu bahsedilen kişi pekala Imu olabilir. Her yüzyılda bir eş edinmesi gerçekten çok çarpıcı olurdu. Belki Imu'yu Gorosei'lerle buluşması için taht odasına çağıran kadın da Imu'nun birkaç eşinden bir tanesidir. Bölüme video beğenmenizi ve abone olmanızı hatırlattıktan sonra devam edecek olursak Vegapunk sinirli sinirli Satürn'e söyleniyor ve Satürn, olaya benim bakış açımla yaklaş. Üzerlerine basıp geçtiğim böceklerin hislerini anlıyor musun? Bonnie bu gerçek şeytan mentalitesine sahip olan Satürn'e daha çok dayanamıyor ve hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Lakin adaya gelen yeni bir kişi tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Eski savaş lordu Bartolomeo Kuma adaya iniş yaptı. otuz bölümdür her bölüm incelemesinde dediğim gibi Kuma adaya geldi. Satürn bunun imkansız olduğunu söylüyor ve Vegapunk garip bir tepki veriyor. O burada mı? Nasıl? Ben Vegapunk'ın bu konuda bilgi sahibi olacağını düşünürdüm. Ama Kuma'nın buraya gelme sebebi Vegapunk'ın yapmış olduğu bir yazılım değilmiş. Burada ben bayağı bir ters köşe oldum. Bonnie babasının geldiğine inanmıyor ama Kuma dev bir asker grubunu yok ede ede adanın ortasına doğru koşuyor. Babacım, sanki kalbim parçalanıyor. Ben bu noktada sanırım ölsem daha iyi olurdu. Bunu duyunca gerçekten içim parçalandı dostlar. Ama merak etmeyin. Bunu diyen en son kişi bu sezon mutluluktan ağladı. Tıpkı bir sonraki sayfada olduğu gibi. Askerler tam Bonnie'ye saldıracakken Satürn'ün sağındaki ve solundaki tüm askerler patlıyor. Satürn Bonnie'yi yere atıyor ve az önce de dediği gibi tıpkı bir karınca gibi Bonnie'yi ezmek için üzerine örümcek ayağını götürüyor. Ama Bonnie'nin çok tanıdığı bir el buna engel oluyor. Kuma bir elinde Bonnie'yi tutarken kendi vücudunu Bonnie'ye siper etmiş. Bonnie çığlık atarak babasına haykırıyor. Kendi vücudundan Satürn'ün örümcek bacağını çıkartan Kuma sağ eline akisini topluyor ve kızını ağlatan adamın suratına vuracakken bölüm bitiyor. Korsanlardan biri kutsal ejdere vurdu. Hasır şapkalı Luffy. Yüzlerce yıldır böyle bir şey yapmaya kimse cesaret edememişti. Acaba Gorosei'lere kaç yüzyıldır vurulmadı merak ediyorum. Ama Gorosei'lere seride vuracak ilk kişinin ırkçılığa uğramış, köle olmuş, iftiraya uğramış, özgürlüğü elinden alınmış, bilinci yok edilmiş sinirli bir baba olması kesinlikle tarihe geçecek. Gelecek bölüm bu babanın hayaliyle buluşmasını iple çekiyorum. Bir sonraki bölüm incelemesinde görüşmek üzere.